Merhaba değerli dostlar. Bugün sizlerle birlikte harika bir pasta hazırlayacağız. Video sonuna kadar izlemeyi ve püf noktalarını kaçırmamayı unutmayın. Video izledikten sonra beğeni yaparsanız, hype yaparsanız çok mutlu olurum. Şöyle bir su bardağı şekeri kabıma alıyorum. 2 tane yumurtamı da ekliyorum. Hemen şekeri ve yumurtaları çırpmaya başlıyorum. Hemen şöyle bir su bardağı yağ ekliyorum. Şöyle yine bir su bardağı süt ekliyorum. Hemen şöyle güzelce çırpıyorum. 3 su bardağı unumu yavaş yavaş ekliyorum. Bir paket vanilya, bir paket de kabartma tozu ekliyorum. Evet, şöyle kek hamurumu tepsime boşaltıyorum. Evet, 185 derece önceden ısıtılmış fırında güzelce kekimi, pandispanyamı pişiriyorum arkadaşlar. Evet, pastamın keki pişti. Şimdi ara kremasını yapacağım. Şöyle tencereme 2 su bardağı sütümü alıyorum. Şöyle bir paket sade pasta kreması koyuyorum. Ocağa almadan önce şöyle bir karıştıracağım. Kekimin üst kısmını şöyle alacağım. Evet, kekin üst kısmını böyle aldım. Şöyle biraz ufalayacağım onu arkadaşlar. Şöyle pastamızın yapımında kullanacağız. Şöyle biraz ufalıyorum. Evet, bu şekilde ufalayacağım kekimi. Evet, pasta kremasını da şöyle ocağıma aldım. Sürekli karıştırarak kaynatacağım. Evet, şöyle güzelce kaynattıktan sonra şöyle 80 gram tereyağını da koyuyorum. Kısık ateşte şöyle güzelce tereyağı eriyene kadar kaynatıyorum arkadaşlar yeniden. Kekimin şöyle alt kısmını biraz sütle ıslatıyorum.
Evet, pasta kremasını şöyle güzelce üzerine döküyorum. Evet, şöyle kremasını koyduktan sonra ayırmış olduğum kek parçacıklarını şöyle üzerine her tarafına gelecek şekilde döküyorum arkadaşlar. Robottan çekmenize gerek yok. Böyle parçalı parçalı da kalsa olur. Elinizle de kekinizi ufalayabilirsiniz. Evet, şöyle güzelce her tarafına gelecek şekilde koyuyorum. Şöyle hafif hafif elimle bastırıyorum. Yine şöyle hafif hafif onu da sütle ıslatıyorum. Ve pastamı dinlenmesi için kenara alıyorum. Şimdi üzerinin çikolata sosunu yapmak için şöyle tavama bir çay bardağı süt alıyorum. Şöyle 1,5 çay bardağı da su koyacağım. 4 yemek kaşığı şeker ekleyeceğim. Şöyle 2 yemek kaşığı da un ekleyeceğim tepeleme. 1 yemek kaşığı da şöyle kakao ekliyorum. Hemen şöyle çırpma telimi alıyorum. Güzelce karıştırıyorum. Şöyle sürekli karıştırarak yaklaşık bir 5-10 dakika kaynatacağım arkadaşlar. Kıvam alana kadar. Kıvam aldıktan sonra da kısık ateşte yine 3 dakika kaynatacağım. Evet, şöyle bir yemek kaşığı da tereyağı ekliyorum.
Evet, şöyle hemen çikolata sosumu da şöyle üzerine gezdireceğim. Evet, çikolata sosumu da döktüm. Şöyle aparatımla şekil vereceğim. Şöyle güzelce dilimleyeceğim. Evet, şimdi üzerine süslemesini yapıyorum. Şöyle. Pastamı da bu şekilde süsledim. Hemen bir dilimini çıkarıp dokusunu da göstermek istiyorum sizlere. Evet arkadaşlar, ben şimdi bir dilim çıkardım. Sizler mutlaka 2-3 saat dinlendirin. Böyle pasta kendini bir tutsun. Böyle güzel bir kıvama gelsin. Ben hemen şöyle hiç bekletmeden bir dilim kestim. Şöyle yumuşacık, içinde kreması, üzerinde çikolata sosuyla inanın muhteşem oldu. Umarım sizler de keyifle izlemişsinizdir. Videoya beğeni bırakmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, abone değilseniz abone olmayı ve Hype uygulamasıyla ücretsiz bir şekilde puanlama yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünlük de benden bu kadar. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.